Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte tavuklu sulu köfte tarifi hazırlayacağız. Böyle lezzetine hayran kalacağınız ve kış boyu yapmak isteyeceğiniz bir sulu köfte tarifi olacak. Evet, fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Tarifimin yapılışına geçmek istiyorum. Burada yarım kilo tavuk kıymam var. Göğüs kısmından tavuğumuzun. İki tane rendelemiş olduğum soğanım var burada. Suyuyla birlikte, suyunu asla sıkmıyoruz. İki buçuk su bardağı da köftelik bulgurum var. Üzerine hemen baharatlarımı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Bir çay kaşığı da kimyon ilave ettim. Üzerine hemen bir tatlı kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Sizler biber salçasını ilave etmeseniz de olur. Ben sevdiğim için biber salçası da ilave etmek istedim. Şimdi bütün malzemelerimi istediğim kıvama gelinceye kadar yoğuracağım. Asla su ilave etmiyoruz. Sadece soğanımızın suyuyla ve tavuğumuzun kendi suyuyla birlikte yoğuracağız köftemizi. Bu yoğurma aşaması çok önemli arkadaşlar. Çünkü neden derseniz hamurumuzu güzel yoğurmazsak köftemiz pişerken dağılır. Dağılmaması için de köftemizin hamurunu güzel yoğurmalıyız. Evet, on dakika yoğurdum köftemin hamurunu. Şimdi yuvarlayalım. Hemen böyle bir parça aldım ve avucumun içinde yuvarlıyorum. Sonra bu boyutlarda parçalar alıyorum. Sonra yuvarlayacağım. Bu aşamada hamurumuz kendini toparlamadan, yani o ilk suyunu çekmeden bu aşamayı hızlı yapmalıyız arkadaşlar. Çünkü neden derseniz hamurumuz kurumamalı. Şimdi yuvarlayalım. Bu şekilde. Ben bu büyüklükte yapıyorum. Sizler istediğiniz büyüklükte veya küçüklükte de yapabilirsiniz köftenizi. İyi yuvarlayalım ki pişerken açılmasın.
Yine bir parça aldım. Önce köftemin şeklini veriyorum, sonra yuvarlayacağım. Hemen bunu da belirteyim arkadaşlar. Köftemizin hamurunda yumurta, un kullanmıyoruz, bilginize. Evet, şimdi yine tekrardan yuvarlıyorum köftemi. Hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitireceğim, bilginize. Evet, hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitirdim. Bu arada suyum da kaynadı. Hemen suyumun içine ilave edip pişireceğim. Şimdi kaynar suyumdan iki çömçe alacağım ve köftemin üzerine ilave edeceğim ki suyun içine bırakırken kolaylıkla insin. Evet, bu şekilde. Hemen böyle bir karıştırmak istiyorum. Şöyle göstereyim, köftelerime bakar mısınız? Suyun içine ilave ettim ve asla dağılmadı. Şimdi köftelerim bir yirmi dakika pişsin. yirmi dakikanın sonunda üzerinin yağını ilave edeceğim, bilginize. Evet, köftem yirmi dakika pişti. Şimdi yağını hazırlayalım. Bir baş sarımsağımı soydum ve iyice ezdim. Üzerine de yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağ ilave ettim. Şimdi sarımsağım ve yağımı bir iki dakika kavuracağım ve sonra da salçamı ilave edeceğim. Fazla da kavurmayalım sarımsağımızı, çünkü neden derseniz yanmasın. Yanarsa da güzel olmaz köftemizin üzerinde. Tamam, yeterli. Bir buçuk yemek kaşığı biber salçası kullanıyorum. Sizler dilerseniz domates salçası da kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Şimdi salçamla da bir iki dakika kadar kavuracağım ve sonra köftemin üzerine ilave edeceğim. Tamam, yeterli. Salçamı da bir iki dakika kavurdum kokusu çıkana kadar. Hemen üzerine bir yemek kaşığı nane ilave ediyorum.
Hemen tenceremin kapağını alıyorum. Bir çömçe suyundan alıp yağımın üzerine ilave ediyorum. Yani birazcık ocak batıyor ama bu aşamada inanın ki şu sesi duymak çok güzel. İştah açıcı. Hemen üzerine ilave ediyorum. Hemen böyle bir karıştıracağım. Hemen böyle köftelerimi göstereyim. Tekrardan bakar mısınız? Asla dağılmadı. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Başta da belirttiğim gibi hamurunu güzel yoğurursak köftelerimiz asla dağılmaz. Şimdi tenceremin ağzını kapatacağım ve on beş dakikada yağ ile birlikte pişireceğim köftelerimi, bilginize. Hemen bunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Siz köftenizin suyunu nasıl seviyorsanız o şekilde ayarlayıp pişirebilirsiniz. Biz ailecek biraz sulu sevdiğimiz için ben köftemin suyunu tenceremin yarısını geçecek şekilde ayarladım. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Dediğim gibi sizler ister suyunu azaltabilirsiniz, ister çoğaltabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Nasıl seviyorsanız öyle yapın. Evet, sulu köftemiz on beş dakikada pişti. Hemen böyle ben tuzunu da ilave edip altını kapatmak istiyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Hemen bunu da belirteyim. Ekşi de kullanabilirsiniz. Biz ailecek ekşi sevmediğimiz için ben ekşi kullanmıyorum. Dediğim gibi sizler seviyorsanız ekşi de kullanabilirsiniz. Evet, sulu köftemiz tamamen pişti. Yenmeye hazır. Hemen böyle altını kapatıp servis tabağımın içine alıp sizlerle iç dokusunu da paylaşmak istiyorum. Yani o kadar güzel bir sulu köfte tarifi oldu ki tavuklu hem de herkesin evinde bulunan malzemelerle yapılabilen bir sulu köfte tarifi oldu. Kesinlikle hem de çok ekonomik arkadaşlar. Asla fazla bir malzemeye de gerek yok bu sulu köfteyi hazırlamanız için. Hemen böyle kaşığımın üzerine alıp göstermek istiyorum. Köftelerimiz de asla dağılmadı. Kesinlikle gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ve karşınıza çıktığında bu tarif kesinlikle kaydedin. Her zaman yapmak isteyeceğiniz tam ölçülü bir sulu köfte tarifi oldu. Bunu da belirtmiş olayım. Yine sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Sevdikleriniz de Bu güzel sulu köfteden mahrum kalmasın. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Yine aklınıza takılan sorularınız olursa yorumlar kısmına belirtirseniz elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Sizlerden de küçücük bir isteğim var. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Böylelikle de bana destek vermiş olursunuz. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.